Lan? Ne var? Ne var? Git şu tarafa. Git. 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 Git hadi. Git gelme. Oğlum niye pis pis miyavlıyorsun gene? Baba diyorsun ama dalıyorsun. Olmaz. Olmaz. Yapma böyle hareketler. Tamam tamam kuzum benim kuzum. Kuzum da kuzum. <laughs> Lan lan lan. Lan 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 tospik kafalı portakal. Tospik kafalı portakal. Ben seni sevmiyor muyum oğlum? Sen bana niye dalıyorsun lan? Terbiyesiz. Dalmak yok. Yalanmak da yok. Hayır, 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 hayır. Kolonyayı getirin. Getirin kolonyayı. Vallahi korkmuyor lan. Oğlum sen niye böyle inatsın? Sırpatsın ya. Hayır. Git şu tarafa. Haydar bak. Yavrum daha yeni mama verdim ben sana. Yedirdim içirdim gene niye bu hainliği yapıyorsun bana ya? Sen oğlum oyun oynamadık mı az önce? Niye kızdın gene? Niye sinirlendin? Yapma babam benim. Yapma aslan oğlum benim. Paşam benim. Koç oğlum benim. Aslanım da kaplanım benim. Güzel yavrum. Yapma kuzum. Huylu huyundan vazgeçer mi? Geçmez tabii ki. Tamam babam benim. Tamam güzel oğlum benim. Tamam. Sinirlenme sen. Posbıyıklım benim. Tamam kuzum. Aslan oğlum benim. Babam. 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 Canım oğlum benim. Tatlı kuzum. Tatlı kuzum. Aman. Aman Haydar'ım ya. Oh! Lan, lan. Git. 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 Git hadi. Git. Oyun falan oynamıyorum seninle ben. Git hadi. Git. Git hadi. Git hadi. Hayır, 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 hayır. İstemiyorum. İstemiyorum ya. Saldırma. Lütfen. Lütfen oğlum ya. Psikopata bağladın gene ya. Haydar çok ayıp ya. Hayır. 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 Isırma yok. Tırmalama da yok. Hayır. Haydar yeter artık ya. Al fareni al, oynamıyorum ben. Al, al fareni git hadi. Git hadi. Yavrum niye böyle yapıyorsun?
Oğlum. Lan. Oğlum. Vay psikopat vay. Vay manyak vay. Vay koronacı vay. Lan. Bak. Akşam oldu gene başladı. Bu dalma işlerini vazgeç oğlum. Hayır. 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 Lan. Lan oğlum. Bırak lan. Lan oğlum dur lan. Düzgün dur. Şş. Lan, lan oğlum koparttın lan elimi ayağım. Verin lan şu kolonyayı. Verin şu kolonyayı. Bu da bahalandı. Bulunmuyor üstelik. Kara borsada. Koronacı mısın nesin? Düzgün dur. Düzgün dur. Bak senin gibi virüsler durduruyor. Düzgün dur. <laughs> Şimdi oyunun sonunda şakayı kakaya çıkaran adamlardan bu. Gördüğünüz gibi miyavladı, yalandı. Pis bakışlar atıyor derin sularda. Artık bunu yani bilenler biliyor bu bakışları. Kindar kedi pozisyonundan hiç vazgeçmiyor. Bu bunun karakteri. Sarı sarma kedilerde genelde böyle bir özellik var erkek kedilerde. Daha önce de birçok kedim oldu arkadaşlar. Mesela tekirlerde veya diğer cinslerde bu tarz bir şey yok. Ankara kedimiz de vardı bizim. Dişiydi üstelik. <clears throat> Yani dişi olmasına rağmen dişiler biliyorsunuz bazı dönemlerde çok hassas ve saldırgan olabiliyor. Onda bile normalde Haydar'ın yaptığının onda birini yapmazdı. Ama Haydar kendine münhasır bir kedi. Yani kendisi de çok zeki yani. Ne yapıldığını, ne yapılmak istendiğini çok rahat şekilde anlıyor. Sevilip sevilmediğini de anlıyor. Oyun olup olmadığını da anlıyor. Belli bir sahanlığı var. Ben kendi yattığı yere yaklaştığım için, bu kanepeye oturduğum için rahatsız oldu. Beni buradan çıkarmaya çalışıyor. Yani oraya yaklaştırmıyor. Yattığı yere yaklaştırmıyor. Oo! Şimdi de alttan da alıyor. Kalk git buradan diye. Haklı. Haklı adama ne yapabiliriz ki? Böyle bir güzelliğe ne yapılabilir ki zaten? Değil mi benim babam? Maşallah sana. Aslan parçam benim. Allah'ım güzel yaratmış. Geçen arkadaşım bir tanesi diyor kuyruğu abi beyazmış ucu diyor. Evet, kulağının bir tanesinde de benimiz var. Bu Haydar'a mahsus bir şey. Yanaklarında ben var. Enteresan. Kaşları falan çok belirgin Haydar'ın. Diğer kedilerde bu pek olmuyor ama bazı cins kedilerde oluyor. Gel bakalım gel. Gel yanıma gel, yanıma gel. Gelir misin yanıma? Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel bak. Gel oğlum, gel oğlum benim gel.
Gel hadi gel yanıma gel. Gel. Gel hadi. Gel. Evet. Arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun diyecektim ama kolajlarda bunun arkasına ekleyelim birkaç kolaj. Bu videomuzu da bu şekilde yayınlayalım. Bize gönderilerinizi yayınlamaya devam edeceğiz. Ama videolarımızın içine serpiştireceğiz ama direkt tek kolaj yapacağız sizden gelenler diye. Yayınlamaya devam edeceğiz. İnşallah yani bu şeyimizde destekliyor herkes videolarıyla. Çok daha güzel bir paylaşım olacak herkes için. Kedilerinizin Haydar'ın YouTube'da videosunu izlerken ki halinin videosunu çekiyorsunuz. WhatsApp'tan bana vermiş olduğum telefon numarasını yolluyorsunuz. WhatsApp'tan olur. Şimdi o karmaşa da çıktı. Şimdi Bip olur. Telegram olur. Hepsinden gönderebilirsiniz. Hepsi açık benim şu anda. Hangisini arzu ediyorsanız gönderebilirsiniz. Videolarınız 2 dakikayı fazlaca geçmesin arkadaşlar da. Diğer kişilere de haksızlık olmasın. Mümkünse sizden ricam o. Söz verdik, herkesin videosunu yayınlayacağız. Bir de Haydar'ın kilosuna çok takılıyorsunuz. Arkadaşlar hayvanlar kış gelirken erkek kediler biraz tülüyorlar. Hatta dişiler de öyle. İsterseniz tüyleri kabarıyor mevsimsel geçişlerde. Kilo alıp vermeleri çok ani olabiliyor. O zaman ben rahatsız oluyorum. Yani çok aşırı kilo alması veya çok ani kilo vermesi çok doğru bir şey değil. Sağlıklı bir şey değil. Onu ben takip ediyorum zaten. Haydar'ı emin olun tartıyorum da ben. Bazen bakıyorum acaba mı diyorum. Her tarafını kontrol ediyoruz Haydar'ın yani. Karnını, tırnaklarını, dişini, ağız içini, kulak yapısındaki ne var ne yok, bir şey var mı yok mu ona bakıyoruz. Sürekli takip ediyoruz Haydar'ı ama çok yaramaz ya. Aşırı. Bak şimdi alttan ayaklara dalıyor. Allah Allah. Allah Allah. Böyle bir kedi var mı ya? Şuna bak. Bak bak bak. <laughs> Oğlum sen nasıl bir kedisin ya? Benim bildiğim kedi dediğin oturur. Kendini sevdirir. Böyle psikopat psikopat hareketler yapmaz. Saykoluk yapmaz. Sahibine böyle gelir sürtünür. Yumuşak yumuşak. Adamın bir koltuğuna oturduk. Bize yapmadık eziyeti bırakmadı. Adamın kendi şeyi var böyle. Kriterleri var bu Haydar'ın. Azıcık şöyle bozdun muydu kriterleri? Kafası attı mıydı tamam. Vallahi perişan ediyor. Değil mi oğlum benim? Maşallah sana. Oh! <laughs> <laughs> Gene daldı bize. Haydi bakalım. Haydi bakalım çökeleğim benim. Herkese selam olsun arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bize sevenlere, sevmeyenlere herkese selam olsun. Hayırlı günler diliyorum.